Alırken kazanmak. Bunu sürekli toprak yatırımı ve emlak camiasında duyduğumuz bir cümle. Aynı özelliklerde aynı markaya sahip bir kalemi X kırtasiye üç liradan satıyorsa, karşı taraftaki beş liradan satıyorsa sen bu kalemin özelliklerindeki kalemi en ucuz alacağın noktaya gider satın alırsın. Toprak yatırımında da durum aynıdır. Metrekare birim fiyatı olarak biz yapacağımız toprak yatırımında aynı kaliteden, yani bugün kriterimiz neyse o kritere ait bir yeri metrekare birim fiyatı olarak uygun almaya bakmamız lazım ki yatırım süremizin sonunda yüksek bir kar elde edelim. Bir de bölge seçimi yaparken duygusal bir bağ kurmayalım. Orada gidip herhangi bir yaşam alanı oluşturmayacaksak, biz paramızı korumak istiyorsak burada bu tarz düşünceye sahip olmayalım. İl belirlemeniz gerekiyor. Bu ilin etrafında gelişim aksını gözlemleyerek o ilçeyi bulmanız gerekiyor. İki veya üç tane köy veya mahallede de karar verip aramış olduğumuz kriterler, işte yolu olacak, elektrik suya yakınlığı gibi özellikleri, kriterleri de baz alarak tercihlerimizi o yönde yapmalıyız. Bundan birileri servet yapmış, gitmiş, görmüş, bulmuş, onu söküp almış. Her yatırım aracında olduğu gibi bu yatırım aracında da sabırla beklemiş. Emin ol, kimse senden üstün değil. Sadece öğrenmeye açık ol ve sürekli öğren. Gerisi arkadan gelecektir.